Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
Sağ ol, nasılsın? Nasıl gidiyor?
Vallahi hiç daha yeni geldik bismillah. Bakalım.
Bol kazançlar diliyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Abi şanslı biri misin?
Vallahi şanssızım abi.
Neden abi?
Abi e, doğduğumdan beri şanssızım.
Hadi be.
Tabii ki.
Hiç yüzün gülmedi mi abi?
Abi hiç yüzüm gülmedi.
Allah Allah.
Vallahi billahi abi. Gençliğimde e, okulumu okuyamadım.
Evet.
Evet, tıpı istiyordum. Doktor olmak istiyordum. Okuyamadım.
Ee?
Yarım kaldı. Ondan sonra askerliğimi yaptım, geldim. Cezaevine düştüm.
Eyvah.
Eyvah eyvah, hem de nasıl eyvah. Oradan çıktım geldim. Birinci evlilik yaptım, ayrıldım. İkinci evliliği yaptım.
Abi.
Ondan sonra abime diyeyim, e, böbreğim tek, akciğer yarısında yok. Engelliyim. Hayatımı da şu fotoğraf çekmekle burada Konak Meydanı'nda yıllardır mücadele ediyorum. Hayatımı öyle idame ediyorum.
Şans oyunlarına güveniyor musun abi?
Şans oyunlarına güvenmiyorum abi. Arada bir oynuyorum ama hiçbir pok da çıkmıyor.
Hadi ya.
<laughs> Vallahi billahi. Yani hayat işte bu.
Abi neler çekmişsin ya.
Abi çektiğimiz hiç söyleme. Yani pişmiş tavuk derler ya rivayete göre. Tabii ki herkesin bu ülkede, yani bilmiyorum yani dünya genelinde herkesin kendi yaşamında bir takım çektikleri bir şeyler vardır yani. Bir tek ben değilimdir.
Aynen.
Benden beterleri de vardır.
Eyvallah. Sağ ol.
Buna da şükür diyoruz.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Size sağ olun, rica ederim.
İyi seneler diliyorum.
İyi seneler diliyorum ben de.
Eyvallah, sağ ol. Merhaba. Gel abisi şöyle. Evet abisi, şanslı biri misin?
Vallahi abi çok o kadar değil ya, hiç şanslı.
Neden abisi?
Vallahi abi bilmiyorum.
Hiç yüzün gülmedi mi abi?
Güldü de abi genel anlamda
Gel şöyle biraz daha sağ, cami görüntüleyelim. Tamam.
yani meslek lisesine başladım. Virüs çıktı.
Eyvah.
Eğitime ara verdik falan. Üniversiteye geçtim, deprem oldu. Yine uzaktan eğitim. O şekilde devam ettik ya bakalım.
Neler yapıyorsun şimdi?
Şimdi üniversite okuyorum abi.
Bölüm.
Tarih. Meslek lisesi mezunuyum o şekilde.
E ne bekliyorsun abi gelecekten?
Ee, açık konuşmak gerekirse abi yani şu an durumlar biraz sıkıntılı olduğu için üniversiteyi bitirip kendimi askeriye falan atmaya <laughs> çalışacağım yani.
He.
O şekilde.
Şans oyunlarına güveniyor musun abi?
Yani şans oyunlarına çok fazla güvenim yok abi benim.
Neden?
Çünkü elli elli. elli elli, yüzde elli yüzde elli.
Diyorsun.
Evet, bu şekilde.
Eyvallah. Sağ ol, çok teşekkür ederim. Abi.
Evet.
Ben neler sizi güldürdü?
Eşim, çocuğum. Eşim, çocuğum. Genel itibariyle hayatımdan çok memnunum.
Vallahi.
Hiçbir derdim yok.
Allah Süpersin ya.
Evet.
Çok iyi.
Şanslıyım yani. Hiç sıkıntı yaşadığımı düşünmüyorum. Dilini ısır diyorlar ama efendim?
Şans oyunlarıyla aran nasıl? Şans oyunları
Onu hiç oynamam. Hiç oynamıyorum ya.
güveniyor musun peki onlara?
Yok, güvenmiyorum. Ha,
Neden güvenmiyorsun?
ya işte şeyde T R T'de daha önce çıkıyordu. Rakamlar falan belli oluyor. Tespit ediliyor. Şimdi malum Demirören falan aldı. Ondan da güvenmiyorum yani.
Ya eski güveni yok mu yani?
Evet. Yok yok tabii. Eskiden daha güvenilirdi.
Devletin kontrolündeyken.
Olduğu zamanlar tabii. O zaman daha çok güveniyorduk. Şimdi güvenmiyorum yani.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Eyvallah.
Herhalde o nasıl oluyor ya?
Bilmiyorum yani.
Kararsın. Bilmiyor musun şanslı mısın değil misin?
Yok, bilmiyorum.
Hadi ya. E kim öğretecek sana şanslı olup olmadığını sen bilmezsen?
Evet. Milli Piyango öğretir herhalde.
Aldın mı?
Aldım.
Peki güveniyor musun şans oyunlarına?
Yok, çok oynamam öyle.
E, güvenmiyorsan niye aldın?
Ya çıkarsa?
E, güveniyorsun demek ki.
Abi şaka mı yapıyorsun?
Eyvallah, sağ ol.
Buyurun.
Şanslı biri misiniz hanımefendi?
Sayılmaz.
Neden? Hayırdır? Neler oldu şanssızlıklarla ilgili?
Eee, <chuckles> Bazen, eee, güzel bir şeyler oluyor hayatımızda ama
Olmayanlar neler, olanlar neler var? Sizi mutlu eden, mutsuz etmeyen?
Eee, var, şimdi özel bazı şeyler var.
Valla.
Evet.
Peki şans oyunlarına güveniyor musunuz?
Hayır.
Neden?
Asla.
Neden güvenmiyorsunuz?
Yani, dini, eee, ol bakarsak işe böyle bir şeyin olmasını istemem yani.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Buyurun. Nerede? Şanslı biri misin hocam?
Hayır, şanslı değilim.
Neden abi?
Vallahi bilmiyorum, hiç şansım olma görmedi.
Hiç yüzün gülmedi mi abi hayatta? Ne sıkıntılar çektin peki?
Hiç hiç. Vallahi bir e, sıkıntılar şu şekilde, hani işsizlikle ilgili doğru düzgün bir işimiz olmadı şu ana kadar.
Evet. Ya.
Yani çalışıyoruz, nasıl çalışıyoruz? Oradan buradan gönül birlik işler yapıyoruz.
Evet. Geçinebiliyor musun peki?
E, yani geçiniyor artık, zor artık bir şekilde zorlanıyoruz tabii ki.
Zorlanıyor musun? Ya.
Bu hayat pahalılığından, işsizlikten e tabii ister istemez çekiyoruz. Ha, tabii bazen bakıyorum buradan çevre, bugün baktım milletin umutları şeye bağlamışlar. Şans oyunlarına, biletlere acaba çıkar mı çıkamaz mı? O da bir umut.
Ne kadar güvenilir sizce? Şans oyunları efendim?
Güvenliği yok. Böyle bir güvenliği yok ama deniyoruz artık, ya olursa diyoruz.
Diyorsun.
Nasip.
Eyvallah.
E, o şekilde diyoruz, o kadar yani.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.